Larynx'in göründüğü maketteyiz. Şöyle başlayalım. Şurada gördüğümüz hyoid kemik. Şurada gördüğümüz cartilago thyroidea. Şurada bir kas görüyoruz. Musculus thyrohyoideus. Şurada damar ve siniri görüyoruz. Şuradaki damar tiroidea superior. Arteria tiroidea superior böyle devam ediyor. Burada tiroid bezine geliyor. Şurada delikten içeri sinirle beraber giriyor. Arteria laryngea superior adını alıyor. Sinirin adı da nervus laryngeus superior. Şurada devam edelim. Buraya cartilago thyroidea dedik. Şurası, şuradaki membran yapısı membrana cartilago hyoidea, membrana thyrohyoidea. Bunun içeride yaptığı ligamentin adı ligamentum thyrohyoidea mediale. Şurada ligamentum thyrohyoidea lateralis arkasında görünüyor. Şurada bir tane cartilago yapısı görünüyor. Cartilago triticia. Şurada yapının adı cartilago triticia. Devam ediyoruz. Şurada glandula thyroidea görüyoruz. Tiroid bezini. Bir kas daha var burada. Krikoid kıkırdak vardı. Krikoidden tiroid kıkırdağına gidiyor. Musculus cricotiroideus pars rectası, pars obliquası. Şöyle devam edelim. Burada gördüğümüz kıkırdak cartilago trachealis. Arasında gördüğümüz ligament ligamentum annulare. İç tarafa geçelim. Şöyle burada yine bunlar da görünüyor. Şöyle. Şurada gördüğümüz cartilago epiglottica. Şurada gördüğümüz hyoid kemik. Şurada cartilago thyroidea görüyoruz. Cartilago cricoidi görüyoruz. Cricoidin arcus cricoideus'u, lamina cricoidea'sını görüyoruz. Burada ligamentler var. Şurasına ligamentum thyrohyoidea mediana demiştik. Ligamentum hyoepiglottica, ligamentum thyroepiglottica, ligamentum cricotiroidea, ligamentum cricotrachealis demiştik. Trakeadaki kıkırdakların arasındaki ligamentin adı ligamentum annulare. Devam edelim. Şurada gördüğümüz kas musculus arytenoideus transversus. Şurada çarpı şeklinde çarpının yarısını gördüğümüz musculus arytenoideus obliquus. Şurada da musculus cricoarytenoideus posterior'u görüyoruz. Bir durdursana. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Şu an ön taraftayız. Burası arka taraf. Şurada epiglottis kıkırdağı görüyoruz. Burada epiglottis kıkırdak. Şurada plica glosso epiglottica mediana. Şurada plica glosso epiglottica lateralis. Şurada da plica pharyngea epiglottica'yı görüyoruz. Şuradaki şu siyaha boyanmış yer, kalemle çizilmiş yer, vallecula epiglottica. Şuradaki yapının adı vallecula epiglottica. Şöyle iç tarafına dönüyoruz. Şurası Recessus piriformis'ti. Recessus piriformis'te şurada bir plika yapısını görüyoruz. Plica nervus laryngeus superior. Şuradaki yapının adı plica ariepiglottica. Burada iki tane tüberkülüm yapısı var. Şurada tüberkülüm corniculata.
Corniculatum, tuberculum corniculatum. Şurada gördüğümüzde tuberculum cuneiforme, cuneiforme'yi görüyoruz. Şurası aditus ad laryngeus. Şurası vestibulum laryngeus. Şurası plica vestibularis, plica vocalis. Şurası cavitas infraglottica. Şurada ventriculus laryngeus. Devam ediyoruz. Şöyle ön tarafa döndük. Şu gördüğümüz trakea devam ediyor. Cartilago trachealis, ligamentum inguinale, ligamentum annulare dedik. Şurada primer bronşları görüyoruz. Bronchus principalis dextra, Bronchus principalis sinistra. Burada gördüğümüz dextra trakeanın devamı olarak görünüyor. Yani devamıymış gibi görünüyor. Yabancı cisim aspirasyonunda daha çok tıkanıyor. O yüzden şurada lobar bronşları görüyoruz. Bronchus lobaris, lobaris superior, lobaris medius, lobaris inferior. Şurası bronchus principalis sinistra'ydı. Bronchus lobaris superior, inferior. Bildiğimiz gibi sağ akciğerde 3 tane lob var. Lobaris superior, lobaris medius, lobaris inferior. Sol akciğerde 2 lob var. Lobaris superior, lobaris inferior. Bir de şu renkli olarak göstermişler. Bunlar da segmentler. Bronchus segmentalis sağ akciğerde 10 tane, sol akciğerde 8 tane var. Sağ akciğerden devam edelim. Şimdi lobaris superior'un segmentlerini sayıyorum. Bronchus segmentalis apicalis, Bronchus segmentalis anterior. Şöyle tutayım. Bronchus segmentalis apicalis, Bronchus segmentalis anterior, Bronchus segmentalis posterior. Bronchus lobaris superior segmentleri bitti. Şimdi ortadakini Bronchus lobaris medius'un segmentlerini sayalım. Bu Bronchus segmentalis mediana, Bronchus segmentalis lateralis. Yeşil olan mediana, kahverengi olan lateralis. Şimdi alt taraftakine bakalım. Bronchus lobaris.